Herkese merhabalar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Fizik dersi onuncu sınıf ikinci dönem birinci sınavları hakkında Milli Eğitim Bakanlığı yayınladı arkadaşlar. Senaryoların çözümlerini yapacağız. Senaryo bir ve senaryo iki çözümü yapacağım. İki videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerekli P D F'leri gerekli sitelerde bulabilirsiniz. Hemen başlayalım. Aynı ortamda oluşturulan periyodik P R S dalgalarının eşit karelerden oluşmuş düzlemdeki anlık görünümleri verilmiştir diyor. Dalgaların dalga boyları buysa diyor, şekil üzerinde çizerek gösterip uzunluklarını kıyaslayın diyor. Dalga boyunun tanımı şuydu. Bir dalganın bir periyot süresince aldığı yoldu. Ya da şekil üstünde göstermek gerekiyorsa da iki tane aynı nokta arasındaki yatay mesafeye dalga boyu diyorduk. Örneğin P noktasına bakalım. Dalganın çıkabileceği en üst nokta burası olduğu için dalganın tepe noktası burasıdır. Diğer tepe noktası da burasıdır. İki tane tepe arasındaki yatay mesafe dalganın dalga boyu olarak nitelendirilir. Bu da P'nin dalga boyunu gördüğünüz gibi dört birim mesafe yapar. Başka nasıl bulunabilir? İki tane çukur arasındaki mesafe bakabilirdim. Fakat başlangıçta bir şey bilmediğim için bir tane çukur noktası var. Fakat diğer çukur noktasının yerini tam bilmediğim için şu an oranın üzerinden gidemeyeceğim. R dalgasına bakalım arkadaşlar. R dalgasında dalga tepeleri arasındaki yatay mesafeye bakacak olsam tam sayılara denk gelmiyor. Yani tam şöyle köşelere denk gelmediği için hesaplamalarımda biraz zorluk yaşayabilirim. O zaman farklı bir yöntem arayacağım. Şu noktaya baktığımız zaman dalga gördüğünüz gibi yay şu an yukarı konumda. Şuradaki yay aşağı konumda. Şuradaki yay yukarıya doğru giden bir konumda. Şimdi hatta devam edelim aşağı doğru ve yukarıya doğru diye. Biz aynı yönde titreşen iki nokta arıyoruz. Bu da yayın aynı yöne gitmesi demektir. O zaman şu noktayla şu noktaya baktığımda bir dalga boyunu elde etmiş olmam. Çünkü biri yukarıya biri aşağı doğru gidiyor. Hatta burası dalga boyunun yarısı da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şurası yukarıya, şurası da yukarıya doğru gittiğine göre o zaman bu iki nokta arasındaki yatay mesafe, yani şurası R'nin dalga boyudur. Yani R'nin dalga boyu arkadaşlar iki birimdir. Gelelim S dalgasına. Hemen bize tepelerini vermiş. Çok güzel. Şurası dalga boyunun tepesi, şurası da dalganın tepesidir. Tepeler arasındaki yatay mesafe dalga boyunu verecektir. Orayı hesapladığımızda da S'nin dalga boyunu sekiz birim hesaplarız. Şimdi uzunlukları bulduk. Göstererek, çizerek bulduk. Şimdi kıyaslamaya gelelim. En uzun dalga boyu S'de, sonraki dalga boyu P'de, sonra en küçük dalga boyu da R'dedir. Cevabımız bu şekilde. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda birim karelerle gösterilen düzlemde aynı yay üzerinde atmalar şekildeki bu ok yönünde ilerlemektedir. Atmalar T sürede bir birim yol almaktadır. altı T süre sonra atmaların anlık görünümü nasıl olur çizerek gösteriniz diyor. Şimdi arkadaşlar iki atmayı da engele doğru göndereceğiz. Engelin sabit olduğuna dikkat edelim. Sabit uca çarpan atmalar baş yukarıysa baş aşağı dönerek yansır, baş aşağıysa baş yukarı dönerek yansır. Hemen engele daha yakın olan atmamızın nasıl yansıdığını gösterelim. üç birim genişlikli bir atmadan bahsediyoruz. Bunun istediğiniz herhangi bir noktasını takip ederek ilerleyebilirsiniz. Ben ön ucu ile ilgilenmek istiyorum.
Ön ucu bir T sürede burada. İkinci T sürede burada. Bakın gönderdiğim yere dikkat edin. Henüz yukarıdan geldiği için yukarıdan gönderiyorum. İşlem hatasını en aza indirgemeye çalışıyorum. Sabit uca çarptığı için alttan gelecektir arkadaşlar. üç T sürede bu noktaya gelecek. dört T sürede burada. beş T sürede burada. Ve altı T sürede ön ucu burada olacak arkadaşlar. Ön ucu buradaysa bakın ön ucu bu noktadaysa atmanın genişliği üç birim olduğu için arka ucu üç birim geride olmak zorunda. O zaman aynı atmanın hiçbir özelliğini değiştirmeden şöyle bir yansımış halini çizebilirim. İşte bizim çarptıktan sonra yansımış atmamız bu şekildedir. Şimdi diğerini bulalım. Yine ön ucunu takip ederek gidelim. Ön ucu şurada. bir T sürede burada. iki T sürede burada. Yukarıdan geliyor. üç T, dört T, beş T ve altı T süre sonunda şurada olacaktır. Ön ucu buradaysa arka ucu üç birim geride olacak. O zaman atmamızın hiçbir özelliğini değiştirmeden çizmek istediğimizde bunu da sarı renkle çizeyim. Şöyle yukarı doğru iki birim, şöyle yana doğru üç birim ve aşağı doğru iki birimlik bir atma. Sağ tarafa doğru ilerliyor. Henüz engele çarpmadı. Şimdi bu atmalar arkadaşlar üst üste bindiği için girişim yapacak. Biri yukarıda, biri aşağıda olduğu için bu girişime sönümleyici girişim diyoruz ve birbirlerini yok eden bir girişim olacak. Nasıl bir girişim olacak? Şöyle yapalım. <coughs> Pardon. Şuraya çizdim. Atmayı çiziyorum arkadaşlar. Bakın yukarı doğru iki birim, yana doğru üç birim ve aşağı doğru iki birim. Diğer atmamız ise şöyleydi. Hemen düzenleyeyim. Şöyle bir atma. Bunu yapabilmenin iki farklı yöntemi mevcut arkadaşlar. Biri genliklerin vektör olarak toplanması, çıkartılması. En sola baktığımda yukarı doğru iki birim, aşağı doğru herhangi bir genlik olmadığı için en solda yukarıya doğru iki birimlik bir genlik kalacak. Hizanın aynı olmasına dikkat ediyorum. En sağ tarafa baktığımda yukarı doğru iki birim, aşağı doğru herhangi bir genlik olmadığı için yine yukarı doğru iki birimlik bir genlik kalacak. Dalgamızın yani yayımızın geri kalan kısmı bu. Girişim bu ortada oluyor. Orta tarafa baktığımda yukarı doğru iki birim, aşağı doğru da iki birim genlik var. O zaman bunlar birbirini sıfırlayacaktır. Tam ortada da sıfır birim genlik olacak. Yani şurada bir dalga olmak zorunda. O zaman şekli tamamladığımda şöyle bir şekil ortaya çıkacak. Daha güzel tamamlamaya çalışayım. Hatta şunun aynısı olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil olur. Şimdi buna, bunu bulabilmenin başka bir yolu var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Şu an ben size daha kolay yapıyor gözükeceğim. Çünkü şekli istediğim gibi taşıyabiliyorum. Ben bu şekli olduğu gibi yukarıya taşıyacağım. Çünkü yayı bu kadar aşağı çekecektir. O zaman üstte bulunması gereken yayı aşağı çekecek arkadaşlar. Şu yayları şu kadar aşağı çekecek olacak. O zaman şuraları birbirini sönümleyecektir. Geriye kalan şeklimiz yeni orijinal şeklimiz olacak. Yani yukarı doğru iki birim. Aşağı doğru çekildiği için şöyle. O zaman şöyle bir şekil kalacak. Gördüğünüz gibi aynı şekli bulabiliriz. Cevabımız bu kadar.
Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde derinliği sabit olan içi su dolu bir dalga leğenindeki doğrusal su dalgası bir engele doğru gönderiliyor. Bu engelden yansıdıktan sonra ikinci engelden nasıl yansıdığını diyor şekilde gösteriniz diyor. Şekil biraz bir de arkadaşlar küçük verilmiş. Yani elli dereceler, on dereceler biraz büyük yazılmış. Ben olabildiğince yaklaşmaya çalıştım. Şimdi öncelikle ikinci engelle yaptığı açıyı bulmamız lazım. Şekil üstünde şöyle biraz karalama yapabilirim. Şekil üstünde yaptığım karalama şudur. Çarptıktan sonra şurası on derece ise engelle yine on derecelik açı yaparak yansıyacak. Bu yayılma doğrultusudur arkadaşlar. Dalga tepesiyle karıştırmayın. Şurası on derecelik bir açı olacak. Şurası da elli derece olduğuna göre toplam altmış derece yapar. O zaman şu açı arkadaşlar yüz yirmi derecedir. yüz yirmi derece olması geniş açı yaptığı anlamına gelir. Geniş açı yaptıysa çarptıktan sonra arkadaşlar bu dalga tekrar şöyle birinci engele doğru yansımak zorunda. İşte biz bu yansımanın nasıl olduğunu bulacağız zaten. Şimdi yapalım. İkinci engeli şuraya çiziyorum. İkinci engelden yansıttıktan sonra dalgamızın şöyle gitmesi gerektiğine karar verdik. Birinci engele doğru gitmesine gerek karar verdik. O zaman şöyle bir görüntü olacaktır. Ortalama çiziyoruz tabii ki bu görüntüyü. Biraz daha yukarı alabilirim. İkinci engele doğru giden bir dalga. Ben şu an yaptığım şeye dikkat edin. Dalganın yayılma doğrultusunu şöyle takip etmek oldu. Dalganın yayılma doğrultusunu takip etmek oldu. Yayılma doğrultusunu da böyle çizdim. Yayılma doğrultusu her zaman dalga tepesine dik olacağı için şurası da doksan derecedir. Onu da belirtelim. Şurası doksan derece. Peki açılar kaç derecedir? Dalga tepesinin yatayla yaptığı açıyı bulmak istiyorum öncelikle. Dikkat edin. Şurası on dereceydi. Şurası da on dereceydi. Şurada gelen atmamız, şu yüz yirmi derece özelliğine dikkat edin. Şöyle geldikten sonra, hatta geliş açısında yapmak zorunda kalacağım. Geliş açısında yapmak zorunda kalacağım. Dalga tepesi şöyle geliyor. Dalga tepesinin şurayla yaptığı açının yüz yirmi derece olduğunu bulduk. yüz yirmi derece olacak. Yansıttıktan sonra da şöyle gitmesi gerektiğine karar verdik. Normal çiziyorduk arkadaşlar. Normal daima engele dik olmalıdır. Tam açı yüz yirmi derece ise o zaman şu açıya otuz derece kalmalıdır. O zaman şurası da otuz derece olacak. Bunlar zaten gelme ve yansıma açısıdır arkadaşlar. Şurası da altmış derece olur o zaman. Demek ki yayılma doğrultusunun yatayla yaptığı açı altmış derece olacaktır. O zaman cevabımıza geri dönecek olsak yayılma doğrultusunun yatayla yaptığı açıyı altmış derece olarak adlandırabilirim. Veyahut da dalga tepesinin yatayla yaptığı açıya bakacak olsak şurası doksan derece olduğu için şurası otuz derece.
Yani bizim cevabımız arkadaşlar iki farklı şekilde verebiliriz. Cevabımızı bu şekilde oturacak olsak dalgamız şöyle geliyor, şuraya doğru gidiyor. Şöyle yaptığında burası altmış derece olabilir. Veya şöyle yansıttığımızda burası otuz derece olabilir. Peki soru bitti mi? Bitmedi. Çünkü hangi nokta K, hangi nokta L noktası ona bakacağız. Şimdi burası şu soruda çizdiğim orijinal nokta tam orta noktası olarak olsun. Şöyle tam orta noktası. Peki biz L noktasının yerini temsil etmeye çalışalım. L noktası çarpacak, yansıyacak ve buraya yansıyacak. Gördüğünüz gibi orta noktasından daha aşağıda bir yerdedir. Yani L noktası alt taraftaki kısımdır. Yani L noktası burası, K noktası burasıdır. Veya buraya sorumuza entegre olacak K ve L şeklinde yazabiliriz. Cevabımız bu kadar arkadaşlar. Gelelim sonraki soruya. Bir dalga leğeninde konulan engeller ile kendi içlerinde sabit derinlikli X Y ortamları oluşturulmuştur. X ortamında oluşan doğrusal su dalgalarının Y ortamına geçiş anı şekilde görülmektedir. Dalga boyu, frekans ve hız değerleri nasıl değişir? Nedenlerini açıklayınız diyor. Şimdi burada dalgayı X ortamında üretmiş. Bu bizim için önemli. Hemen bakalım. X ortamında üretilmiş dalga bu. Eğer hiçbir ortam farkı olmasaydı dalgamız bu olacaktı. Dikkat edin, Y kısmına geçen tarafı geride kalmış. Y ortamına geçen kısmı geride kalmış. Bu da ne demektir? Y'ye geçen kısmı yavaşlamış. Yani X ortamında Y ortamına göre daha hızlı ilerliyor. Arkadaşlar hız sadece ortama bağlıydı. Ortamdan kastımız da derinliktir. X ortamında daha hızlı olması X ortamının daha derin olduğu anlamına gelir. Şöyle yazabiliriz. Ortam değiştirse dahi frekans sadece kaynağa bağlı olduğu için frekans değişmeyecek. F X ile F Y birbirine eşit olmak zorunda. Bizim hız, dalga boyu, frekans ilişkimiz V eşittir lambda çarpı F'ti. Frekanslar aynı iken hızın büyük olduğu yerde dalga boyunun da büyük olmasını bekleriz. O zaman X ortamındaki hızımız daha büyükse X ortamındaki dalga boyumuz Y ortamındaki dalga boyundan daha büyük olacaktır. Açıklamamızı bu şekilde yapabiliriz. Sonraki soruya bakalım. Ses dalgalarına ilişkin frekansı etkileyen faktörleri kemençe, bağlama ve gitar gibi telli bir müzik aletinden örnek vererek açıklayınız. Yani bir telin frekansı nelere bağlıdır ona bakacağız arkadaşlar. Bir telin frekansı dört değişkene bağlıdır. bir. Telin cinsine. Yani bakırdan yapılmış bir tel, demirden yapılmış bir tel, çelikten, alüminyumdan yapılmış bir telden farklı ses frekansları elde edebiliriz. Ama telin fiziksel özelliklerini değiştirerek de elde ettiğimiz bazı değişkenler var. bir. Telin boyu. Telin boyuna. iki. Telin kalınlığına.
Ve üç. Telin gerginliğine bağlı olarak da değiştirebiliyoruz. Telin boyu arttıkça arkadaşlar, telin boyuna bağlıdır. Ee, şöyle diyelim. Şunları silelim. Telin boyu artarsa, telin boyu artarsa frekans azalır ve ses kalınlaşır. Çünkü frekansla sesin tizliği ters orantılıdır. Frekans artarsa ses tizleşir arkadaşlar. Frekans azalırsa da ses pesleşir. Yani notumuzu bir şekilde düşünebiliriz. Eğer telin kalınlığı artarsa, gitarda veya bağlamada daha kalın tele vurduğunuzda daha kalın ses duyarsınız. Bu da frekansın azalması, sesin kalınlaştığı anlamına gelir. Telin gerginliği artarsa, teli geren kuvvet arttığı için hız artacaktır. Telin gerginliği artarsa frekans artar. Frekans arttığı için de ses incelir. Üst tarafta bulunan akort düğmeleriyle döndürerek teli daha gergin hale getiriyoruz. Telin daha gergin hale gelmesi frekansın artması ve sesin incelmesine neden oluyor. Ve bir telin frekansı bu dört değişkene bağlıdır. Cevabımız bu kadar. Senaryo ikiyi de çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.